Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte video çekeceğim. Ne yapacağız? Şeyimi tanıtacağım. Hamur part 2 çekiyorum.
Saçlarını oğlum
Video çekiyorum abla. Zeynep video çekiyor.
uzatmış saçlarını.
Melek video çekiyorum he.
Zeynep mi?
Video değil.
Niye?
Video çek.
Zeynep mi? Kanka YouTube atıyor.
Annem mi ördü saçını Melek?
Kuzenim ördü. Bir ara benim saçımı altılı örmüştü. Ben belli etmemek için sanıyordum. Sessiz sessiz ağlıyorum. Saçım acıyor. Şey nerede? Kabak nerede?
Hamurlarımızı getirdik.
He, çok Tamam.
Abi hamurlar niye azalmış?
Ne?
Hamurlar niye azalmış?
Hamurlar biz okulda.
Şimdi gerçek mi yapacağız? Bunu yapmaya çalışacağım artık. Sandviç yapacağım.
Özel bir durumu hoca dedi ya arkaya yazın.
Anne Evle alakalı, durumumuzla alakalı, ailemizle
Özel bir durum yok.
Şimdi ilk şeyini yapıyoruz hamurunu.
alakalı özel bir durumumuz varsa hoca dedi ki arkaya kağıda yazın. Ailevi bir sorun falan. Yok çok şükür yazın.
Hayır.
Şaka. Yok çok şükür yazdım. Hadi kız, anan seni bekliyor.
Anam benim mi? Aa, aa.
Videodayım he. Video bunu çekeceğim ki. Bunu şey yapacağım, kaydedeceğim YouTube'a.
Gel halay çekek arkada.
YouTube'a kaydedeceğim ha bunu.
Li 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 li.
Sen yüzümü göster. Ya yapma anne.
Tamam tamam hadi bırakın.
Git. Ben bunu YouTube'a kaydedeceğim ha. Anne! Anne!
Lan bunu alacağım.
Yani ben bunu YouTube'a kaydedeceğim.
Kızlar hadi gidin içeri.
Kaydedeceğim. Şimdi hamur çaklı böyle. Şimdi hayvan.
Yavaş.
Şimdi sandviç.
Nerede ki? Heh.
Kahverengi var. Bu köftesi olacak. Sandviçin köftesi olur mu bilmiyorum ama.
Yavaş yavaş.
Kanka kapıyı çıkarsın arada.
Sana da koyuyorum.
Videoyu bunu YouTube'a kaydedeceğim, siz merak etmeyin.
Otursan niye oturdu diye sor.
Ben hamur partları var ya, onu da kaydettim abla.
Oğlum üzerine fazla varma olur mu? Okulda da kötü olursun.
Valla.
Biz iyi olacağız. Evde iyi olacak anne o zaman.
0 abonem var. İzlemezseniz izlemeyin kardeşim.
Devran oğlum okulda da kötü oldu hani.
Şimdi buraya şu anlık böyle.
Devran.
Kendine gelmiş belli.
Bak ekmeği ve köftesi.
Dünyayı hepimize dar etmeden rahat etmez.
Yapma yapma, videoyu kaydedeceğim ben bunu. Sen ne diyorsun?
Kızlardan gelen
Ben bunu YouTube'a kaydedeceğim. Hani o mezarlığı, dedemin mezarlığını çiçek doluyor. Onu kaydetsem YouTube ünlü olur lan. Anne.
Sıcak su alanı
belli oldu.
Şimdi şöyle
bulunmaktadır.
Doğru mu?
şundan biraz kopartalım.
Anne saçma sapan konuşuyor ya.
Evet.
Yok.
Tamam mı?
Doğru söyle.
Bu zaten şey.
Yok vallahi içmedim. İçmedim vallahi içmedim ya.
Bunu şöyle kocaman yap. Yapma yapma. Abi hayran. Şöyle bu ne lan?
Nemrut'a geçtik.
Sucuklar da yapacağız. Sosis.
Benim canım.
Şöyle güzel bir sosis. Şimdi şeyler.
O da işte.
Hamurlar kurumasın da. Siz çekmeye devam edin bana. Ben bunu şey yapacağım için.
Tamam. Kay bakayım o zaman. Kay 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 kay. İşte böyle kardeşim.
Aha çıktı.
Abisini söylemez.
Şimdi biz burada acı şey yapacağız.
Abisinin kardeşimiz.
Şöyle. Yok.
Konuşmak ister misin?
Şöyle sucuklar. Bir ara tavuk döner de yapacağız.
Nemrut tevkine göre
Yalan söylüyor. İçiyor. Bora'dan sonra başladı.
tekvin'e göre
Tekvin mi tevkin mi?
Bazen sarhoş geliyor.
tekvin
Odada bir yerlere vuruyor, biliyorum ben.
Evet. Şimdi
Biliyorum da.
ketçap yapacağız.
Sen niye abi ispiyonluyorsun bakayım şimdi bana?
Tekvin. Tekvin.
E göre
Ben Bora'nın babama gittiğini söylemeden önce Bora.
Göre.
Şöyle.
Tekvine göre.
Sen Bora'nın oldu diye düşünüyorsun.
Nuh'un
Kendini mi suçluyorsun?
Yeşillik şey. Uzun hali.
Tek ben biliyordum.
Bu videoyu jumbo da yapacağız. Bütün yemekleri bir kere şey yaparız. Tavuk döner bir part 3'ler çekeceğim. Bir ara şey de yaparız.
Ver de bakayım o zaman.
Çiğ köfte. Sonra tavuk döner.
Şu an ben üçüncü
Umarım belki konuşmuyor.
Hamburger de yaparız. Hamburger iyi olur ya.
Hiçbir şey
ve Sümer
Valla.
değişmezdi.
sorunu.
Konuşayım ya da
Kanka şuraya otur da ben de göreyim.
ve Sümer Ama Sümer
Gerçekten. Sedat'ın babanı tanımıyorsun.
Parantez içinde S.
O herkesi
Hinar.
İşte.
kandırabilir.
Evet.
Hayır.
Sehinar parantez kapattın mı?
Herkesi kendine inandırabilir.
Evet.
Hem de öyle zorla falan değil.
Kralıdır.
Öyle bir sevdirir ki kendini aklın zekidir, çok nankördür, sevimlidir.
Nokta. Hızlı söyleyeceğim. Tanah'a göre Tanah A
Umut verir, güven verir. Öyle bir güler ki yüzüne
göre güçlü bir kişi ve
beni dünyada çok kimse sevemez ya diye düşünür.
Evet, şimdi hamburgerimiz hazır. Ay şeyimiz. Sandviçim mavi katmış. Mavi gereksiz.
Zaten sevenler
Şimdi bak sarıyoruz. İçini bir kez daha
hamburger
öyle mi?
gömeyim.
kişi ve
Bak şeyi. Sonra burada kocaman sosis, köfte. Şu sucuklar.
ismini birazcık.
Şurada ketçap. Burada yeşil şey gibi.
Ben daha yakışıklı.
Sarıyorum yemeğe.
Kurban olurum senin o güler yüzüne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra tamam mı abi, senin bir tanesi kal. Senin hiçbir suçun
Yedim. Şimdi ayıklayacağız. İlk şu yeşiller.
En son nerede kaldık? Nokta.
Çok yemek yapacağız.
Tevrat dışı
Yorumlara yazın. İstediğinizi hamburger, pizza, çiğ köfte, döner, çift döner.
Ah be, kaçırdık ya. Ders şunu izlerdik bari.
Resim çizme de yapacağız. Evet.
dini
Ne, yalan mı? Hadi.
Kırmızı şeyle koyalım.
Yiyemezsen seninkileri de ben yiyeceğim, söz.
kaynaklara göre
Hadi. Benden çıkarıyor. Senin derdin ne ya?
Yok oğlum, ver fasulye vereyim.
Bu sosis.
Ya anne fasulyeyle ne alakası var şimdi Allah aşkına ya?
Donuk da yapabiliriz.
Hiç. Salata olsa ama neyse.
Babil Kulesi ile bağlantılı
Ceylan gel, gel yavrum gel.
Şunda.
Sen otur. Ben koyarım, otursun.
Şu yeşil. Kahverengi.
Abi otur gel şurası.
Kahverengi kutusu yok. Maviye koyuyorum.
ile yazdın mı?
Tamam.
Kafam koymuş.
Sen.
L ve H Y Hova ya
Hadi. Yukarıdan duyuluyordu sesiniz. Devam etsenize. Ya al şunu Allah aşkına ya.
Yehova'ya.
Sizi dinliyorum Devran.
Ve şeyi yapıyoruz.
Dün gece neredeydin? Neredeydim? Kıbrıs'a gittim abi. Ne? Madalya kazandım.
Ne yaptın bakayım?
Gittim. Bir şey yaptım.
Kıbrıs'ta havaya bizimle sofra var.
Sandviç. Yahu.
Tabii ki.
Git anne.
Tamam.
Aferin Yusuf.
Sonra İstanbul'a dönmüş.
Ben de çıkmadım.
Başka neler yapıyorsun?
Mekan ayrı.
Başka bir şey yapmadım. Bir de jumbo döner yapacağım.
Okuldaki ne? Nasıl yapacaksın?
Ya biliyorum ya. Biliyorum. Hadi git.
Hamur bu.
Ben müşteri olayım, sen benim şeyimi yap.
Ne münasebet canım. Ya sen patronuna söyle.
Tamam.
Geleyim bekle gerçek.
Televizyonda her gördüğüm yer almasın.
Para da getir. Gerçek olsun ama.
Bir takibe alındı mekan, öyle kapanma falan yok. Ya 40 günde kaç milyon paranızı akladık ya. Tabii dikkat çekeceğiz.
Getireceğim paranı bekle.
<laughs> Allah Allah.
Öyle para mı olur? Gerçek getir he.
Olur mu öyle şey ya?
Vallahi gerçek.
Hayır ya.
Hadi onu.
Ay yanında 1 lira var.
Adamla ya senin için ben ayacı oldum. Bir onda ben de topun ağzındayım.
Hı hı.
Hem madem mesele yok.
Kardeşim sana
Sen niye döndün İstanbul'a İskender?
kaç TL varsa o kadarlık yapabilirim.
Ya ben döndüm çünkü sözümü tutan adamım.
Çift mi tek mi? İstersen altı döner de yaparım.
İş yürüsün istedim. Ne yapsaydım yani?
Şu yaparım.
Müşterimi mağdur mu etseydim?
Bekliyoruz müşteri.
İskender, kalanları al kapıdan, adam sözleşiyor.
Ne kardeşim?
Ya iş yürüyor, rahat
Ne?
Döner.
olun. Olur böyle aksaklıklar.
Döner kaç TL?
Bak misal, bir Rus atasözü der ki, risk yoksa
Bir.
Şey, ne istiyorsun?
şampanya
Adı ne?
Jumbo döner.
yok.
Jumbo döner. Jumbo döner 30 TL kardeşim. Sana jumbo dönerin en küçüğünü yapayım.
Ara. En küçüğünü.
Tamam. Şöyle.
Kurtlarla arkadaş ol ama elindeki baltayı asla bırakma.
Jumbo'nun gerçek paraya baksana da. 1 TL verdi.
Bu da güzel bir Rus atasözüdür.
1 TL'lik jumbo döner yapıyoruz. Ekmeği bu. Tamam mı?
<laughs> Tabii. Tabii uluslararası çalışınca birçok milletten insanla içli dışlı oluyorsun tabii.
Şimdi dönerin kırmızı o sosisler var ya.
Doğrudur, doğrudur.
Onları yapacağız. Heh.
Gel sen de istersen. Beyaz karga beyefendi. Siz oluyorsunuz sanırım. <laughs> İmre çok bahsetmişti sizden.
Turşusuz olsun.
Turşusu.
Ama böyle karşımda maşallah çok gençmişsiniz. <laughs>
Kardeşim limon olsun mu?
Neyse en azından onlar doğru hedef seçiyorlar.
Çift döneri. <laughs> Şey olsun mu?
Adamla
Ne olsun?
Marul ya da
muhatabım kimse onunla çözmesi Ben de tam
Turşu hariç her şey olsun.
ne?
siz kapıyı çaldığınızda aracı
Turşu hariç her şey olsun.
Tamam.
arkadaşla size bir mesaj iletmek istiyordum.
Çift döner olduğu için iki tane şöyle birleşik yapacağım.
Yani içinizin rahat olması bakımından. O Kıbrıs'taki pürüze asla takılmayın. Paranız güvende. Ben de en kısa zamanda hesabınıza paranızı böyle pırıl pırıl tertemiz bir şekilde iade edeceğim.
İki tane yapacağım çift olduğu için.
Nasıl olacak diye sorarsanız.
Hangisi kutu? İşe başladı. Kırmızıları alalım. Şimdi
Akıl defterini yapayım ben.
Sana paramı nasıl aklayacaksın diye sormuyorum.
şöyle. Evet.
Torbacılarının hangi mahallelerde geziyorsunuz diye sormuyorum.
Şimdi bu ikisine sarı katacağız.
İlgilenmiyorum. Herkes işini yapsın yeter. Kıbrıs'ta aklaman gereken para zaten sende.
Şöyle.
Tam Hesabında olsun.
Şöyle. Buraya.
Sonra da bu yeni partiyle devam edersin.
Buraya.
İşlem başladı.
Buraya. Buraya. Evet.
Tabii.
Döner bitti. Al. <laughs> Az açık döner.
Üstündekiler ne?
Limon. Limon parçacıkları. Ona limon parçacıkları diyor.
Babadan fasulye pilav yaptım, seversin.
Bir TL kaptık he. Bakayım gerçek mi? Allah belamı versin.
He, kağıttan yaptım ben onu.
Ne yapıyordun, çalışıyor muydun?
Ne?
Kağıttan yaptım ben onu.
Aynen kanka.
Ya maçı bak maçı.
Gerçek mi lan bu? Oğlum bunun sahtesi var mı bakalım?
Ana ben onu unutmuşum ya, aklım kaldı.
Yok. Ne?
Dakika skor 88 maalesef 2-1.
Öyle. Abi jumbo dönerimizi yaptık. Dönere bak. Sarı ve kırmızı. Şimdi ayıklayacağız.
Ah be ya.
Başka bir şey istiyor musun kardeşim?
Yusuf bir şey
Güzel.
2 TL getirirsen sana üçlü döner yaparım.
Yok abi. Niye geldin?
Ama büyük böyle.
İşte fasulye.
Ya ne yapayım senin üçlü dönerini?
Bir de kitap alacağım.
Üçlü döner büyük yaparım.
Penaltı!
Döner. Ya da içli köfte ya da jumbo.
Oğlum bunlar penaltı falan vermez. Ben bana geçerim ya bak.
Fark etmiyor kardeşim.
Sabaha kadar gitme penaltı.
Gerçek para verdi ha.
Rufi, Rufi.
Vallahi enayi.
Ha. Annem zamanında halıya el sürmeyeceğim diye yemin verdirmeseydi var ya gençliğimi alırdım, gençliğime.
Şakacıkta oynuyorduk ama.
Ben biliyorum bu işi.
Hadi Allah aşkına.
Bugün ne oldu biliyor musun? Zeynep şey Berrak böyle yaptı, tamam mı?
Bu videolar çıkıyorsa ortamıza. Bir abone olun be.
Ne arıyorsun sen?
Şu şeylere.
Zeynep böyle yaptı.
Ha, buldum.
Tamam mı beyaz böyle.
Aha verdi.
Şimdi ben bir tane öbür şeyde resim çizeceğim.
Vallahi verdi. Ne dedim? Vallahi verdi. Dur ben izleyemem. Tansiyon var bende.
Öbür videoda resim part 1.
Ben izleyemeyeceğim. Dur. Dur.
2-3 tane çizeceğim. Neyse arkadaşlar bu kadar.
Atamazsa.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.